Arkadaşlar merhaba. Covid yasasıyla ilgili sorularınızı cevaplandırmaya devam ediyorum. Daha dün bahsettiğim mevzu hemen bugün patlak vermiş zaten. O da neydi? Örneğin beş yıl ceza aldınız. Yine de Covid yasasından faydalanmak için kapalıda bir ay kalmak zorunda mıyım? Öncelikle videoyu beğenen ve kanalıma abone olan arkadaşlara teşekkür ederim. İsteyenler açıklamadaki linkten yahut katıl butonundan kanala üye olup destek verebilirler. Ve arkadaşlar, bu videoların faydalı olduğuna inanıyorsanız çok daha fazla kişinin faydalanması için lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Faydalı olduğuna inanmıyorsanız zaten izlemeyin. Evet. Dün demiştim ki gelen <clears throat> sorular arasında neler var? Mesela beş yıl ceza aldım. İşte bunun yatarı iki buçuk sene. Benim normalde kapalıya gidip oradan işte e, iyi hal kararıyla hemen hazırlanıp dosyalarımı hazırlanıp açığa geçmem lazım. Çünkü üç yılda mesela açık hakkım var. Fakat Covid yasasından faydalanmam için orada e, on yıl altındaki cezalar için bir ay, on yıl ve üstü cezalar için üç ay kapalı cezaevinde kalma şartı görünüyor. Ha, ne dedim ben size dün? Çok farklı yorumlanabilir. Çok farklı. İnfaz hakimleri de kesinlikle burada dedim takılacak ki yorumlara bakıyorum. <coughs> Yorumlarda o kadar farklı şeyler yazmışsınız ki. İşte şuradaki yok işte avukat diyor ki yok e, Covid yasasından faydalanması için bir ay mecburi. Öbürü diyor ki hayır, bir ay e, kalması demek eğer üç yıl erken açığa geçmek istiyorsa bir ay kapalıda kalacak falan filan. Bakın dün söylediğimin aynısı, hemen tartışma başlamış. Çünkü hep diyorum ya, bu yasanın her kelimesi şaibeli. Yani şaibeli derken nereye çeksen oraya sünüyor ya. Yani bir yasa ancak böyle hazırlanamaz yani. Bir yasa ancak böyle hazırlanamaz ya. Bir yasada bir hata olur. Mesela suç tarihi, kesinleşme <laughs> tarihi hatası. Bu bariz bir hata olduğu için herkes ondan bahsediyor da iki buçuk senedir ben bahsediyorum. Bin tane hata var burada. Bin tane hata var. Bakın, Covid yasasındaki eşitsizliği giderdik diye yasa getirdiler. Bakın o dönemde ne dedim ben? Pandemi bitti. Çok hızlı bir şekilde yasa hazırladılar. Tamam. Hata yaptılar. Ama bunu yakın zamanda birkaç ay içinde hemen düzeltebilirlerdi dedim. Hatta isterse on günde de düzeltirdi dedim.
Biraz hak verdik. Dedik ki çok hızlı bir şekilde hazırlandı. Tamam, yapmamaları lazım. Ama hata yaptılar. Ya arkadaş iki buçuk sene geçti, hala hiçbir şeyi düzeltemediniz ya. Zannediyorlar ki tek sorun oradaki suç tarihi. Kardeşim yasa getirdiğiniz düzenleme baştan sona kafa karıştırıcı. Daha ilk getirdiğiniz Bismillah denetimli serbestlik yükümlülüklerinden Türkiye karıştı ya. Türkiye karıştı ya. Adıyaman'da veriyor, Elazığ'da vermiyor, Malatya'da veriyor, İstanbul'da vermiyor. Ankara'nın yarısında yükümlülük veriyor, yarısında vermiyor. Saçma sapan bir şey oldu. Daha Bismillah daha bir Ağustos'ta başladı saçmalıklar. Devamında suç tarihi, kesinleşme tarihi. Eski cezalar geldi, dışarı çıkanlar geri girdi falan filan. Şurası işte bak mesela. Öyle bir yazmışsınız ki iki türlü de yorumlanabiliyor. <laughs> Bir, infaz hakiminin biri şunu diyebiliyor ya, diyebilir ya. Buradaki bir ay ve üç ay Covid yasasının gereği. on yıl üstündeyse üç ay, on yıl ve üstündeyse, o V çok önemli orada. on yıl ve üzerindeyse üç ay, on yılın altındaysa cezası bir ay kapalı da kalacak. Covid yasasından faydalanmak istiyorsa şeklinde yorumlayabilir. Ki yorumlayacak da. Ki yazdıklarınıza göre yorumlamıştı. Bazıları ne yazıyor işte? Eski hakime sordum diyor. <laughs> Doğru mu değil mi onu da bilmem de ya. Öyle yazanlar da var. Diyor ki işte Covid yasasının şartı bu diyor. Covid yasasından faydalanman için bir ay kapalıda kalacaksın. Yahut üç ay. Bu adama bir şey diye, diyemezsin. <laughs> Çünkü yoruma açık. Böyle yorumluyor. E öbür infaz hakimi diyor ki yok arkadaş ne alakası var diyor. Bu eğer üç yıl erken açığa geçmek istiyorsan e, bir ay kapalıda kalacaksın ya da üç ay. Yani senin zaten üç yıl erken açığa geçmeye e, ihtiyacın yoksa az önceki örnekteki gibi yani beş yıl cezası olan bir kişi zaten iki buçuk sene yatarı var. Bu kapalıda işlemleri tamamlanıp açığa geçebilir diyor. Yani onun bir ay, üç ay bilmem neyle alakası yok. O oraya geçecek, sadece açıkta üç ay kalacak, sonra Covid iznine çıkacak diyor. Bakın ikisine de hiçbir şey diyemez. İkisine de. Tamamen yoruma açık yani. Bakın yasa maddesi yoruma açık olmaz. Yasayı koyarsın, okuyan herkes ondan ne olacağını anlar.
Yani okuyan herkesin şunu demesi lazım. Ha, açığa üç yıl erken geçmek istiyorsan bir ay kalacaksın. Yahut şunu demesi lazım. Covid yasasından faydalanmak istiyorsan bir ay kalacaksın. İkisinden birini demesi lazım. İkisi birden olmaz. Yasa maddesi böyle çıkmaz. Yasa maddesi kesin olur. Okuyan hakim, hakimi bırak, normal vatandaş bile çok hukuki terimler olmadığı sürece okuduğunda lak diye anlaması lazım. He demesi lazım. Böyle. Ama ne diyorum? otuz bir Temmuz <laughs> Covid yasası. Yasa içerisinde kaç kelime var bilmiyorum. Kaç kelime var bilmiyorum. Atayım kafadan mesela iki bin kelime olsun. iki bin kelimede bin yedi yüz kelimede şey var. <laughs> Karışıklık var ya. Nereye çeksen sünüyor diyor mu? Muhteşem bir yasa. Muhteşem. Ders olarak okutulacak bir yasa. Hukuk fakültelerinde bir yasa nasıl yapılmaz veya işte e, siyasal bilgilerde bir yasa nasıl yapılmaz, al otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihli Covid yasasını koy. Bir ay bunu işle yani. Bir ay işle bunu. Bütün öğrenciler <clears throat> bir yasa nasıl yapılmazı öğrensin yani. Ve yarın öbür gün belli bir makama gelenler olursa işte bu yasa yapıcıların <laughs> yerine e, kanun koyucular her neyse yerine e, geçecek kişiler olursa bu öğrenciler arasında bunu hatırlasınlar. Bir yasa hazırlarken desinler ki ha bak şunlara şunlara dikkat edelim arkadaşlar. Covid yasasına benzemesin desinler yani. Kesinlikle ders olarak okutulması lazım. Söylediğim şeyde nasıl uygulanacak bak göreceğiz. İnfaz hakimleri farklı farklı uygulamalar yapacaklar. Göreceksiniz ya. Yine yorumlara yazarsınız bak ondan sonra. Dersiniz ki ya benim hocam benim yakınım işte şu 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 durumdaydı çıkamadı. Aynı durumda olan başkası yazacak diyecek ki e bizimki çıktı yazacak. Böyle. Çünkü iki buçuk senedir böyle oluyor. Böyle oluyor. Ne diyorum ya? Suç ortaklarına ya suç ortaklarına. Birisi Malatya'da öbürü Elazığ'daydı sanırım. Farklı illerde denetim gördükleri için birine bütün yükümlülükler yüklenirken diğeri tek bir yükümlülük bile almadı. Suç ortağı bunlar. Birlikte suç işlemişler. Birlikte aynı cezaevinde yatmışlar. Birlikte çıkmışlar. Biri gitmiş kendi memleketi Malatya'da teslim olmuş. Biri gitmiş Elazığ'da kendi memleketinde teslim olmuş. Bakın iller farklı olabilir. Öyle hatırladığım için söylüyorum.
Farklı illerde farklı uygulamalar yapıldı. Ankara'da Sincan tarafındaki adliye hiçbir yükümlülük yüklemedi. Subay evleri tarafındaki denetimli serbestlik, yani Sincan tarafındaki denetimli serbestlik, adliye diyorum. Subay evleri tarafındaki denetimli serbestlik yükümlülükleri bastı. İstanbul'da kimseye verilmedi. Aradan bir iki ay geçti, tekrar geri çağırdılar. Dediler ki sizlere yükümlülük yükleyeceğiz. Böyle bir yasa bu. O yüzden bu konuda da çok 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 büyük ihtimalle, ki ben eminim, farklı uygulamalar olacak. Ondan sonra nasıl yapılacak? Bir ay kalınacak mı, kalınmayacak mı göreceğiz. Kalınmadığını gördüğümüz anda sizler de bunu e, iletirseniz, bak işte bizim burada bir ay kalma zorunluluğu yok. Çünkü sen zaten açığa geçiyorsun dediklerini söylediğiniz anda bunu emsal olarak ben de burada paylaşırım. Diğer arkadaşlar da faydalanabilirler. Şimdi bir bölü on yatar mevzu biliyorsunuz şeyde geldi. Ee, onuncu yargı paketinde. O sizi bağlamaz. Siz zaten Covid yasasından faydalanıyorsanız suç tarihiniz eski olduğu için o bir bölü on yatar bilmem nesi yok. Kapalıda normalde de bir ay kalması gerekiyor zaten. Yahut on yıl üstündeyse bir bölü on yatması gerekiyor zaten gibi şeyler de, muhabbetler de dönüyor. Bakın arkadaşlar, eğer <clears throat> on yıl altı cezalarda bir ay kapalı zorunluluğu olsaydı zaten Adalet Bakanı her çıktığı kanalda bas bas bağırıp <clears throat> ön kapıdan giriyorlar, arka kapıdan çıkıyorlar, cezasızlık algısı oluyor. iki yılın altındaki cezaların yatarı bile olmuyor demezdi. Sizin dediğiniz gibi olsaydı iki yıl ceza almış olan bir kişi on yıl altındaki ceza sebebiyle zaten bir ay yatmak zorunda olsaydı bakan zaten e, cezasızlık algısı oluyor. Bunlar içeride hiç yatmıyor, bunların yatarı olmuyor demezdi. O bir bölü on mevzu gelmezdi. Anlatabiliyor muyum? Mevzu bu. Mevzu budur. Ben yine <clears throat> olması gerekeni size anlatmaya çalıştım. Olması gerekeni tekrar istiyorsanız dün anlatmıştım. Şimdi tam olarak söyleyeyim. Bakın olması gereken. Eğer açığa geçebiliyorsa, mesela beş yıl ceza iki buçuk sene e, yatarı var. üç yıl açık hakkı var. Açığa geçebiliyorsa bir ay bunu kapalıda yatırmamanız lazım. Çünkü onun üç yıl erken açığa geçme şeyi e, düzenlemesinden, avantajından faydalanmasına gerek yok. O yüzden bir ay kalmasına gerek yok.
Benim e, uygulamanın yapılması gerektiği yönündeki e, ne diyeyim, öngörüm de diyebilirim, yorumum da diyebilirim, budur. Yatırmadan göndermeniz lazım açığa. Ama derseniz ki Covid yasasından faydalanması için bu kadar yatması lazım, o zaman kimse bir şey diyemez. Çünkü ilk okunduğunda öyle de anlaşılıyor arkadaşlar. Bir sonraki soruda görüşürüz.